Simülasyon Türkiye'den tüm herkese merhaba. Bugün kanalımın ilk videosuyla karşınızdayım. Bu videonun amacı eee, bu kanalda hangi videolar, ne tür videolar gelecek. Bu kanalda simülasyon, zaten ekranda gördüğünüz üzere simülasyonla ilgili bir oyunlar gelecek. Simülasyon türü oyunlar. Mesela Euro Truck Simulator iki, American Truck Simulator, eee City Car Driving ya da mobil uygulama, uygulamaları, yani araba oyunları falan, yani telefondan. O tür videolar gelecek. Yok G T A'dır, M T A'dır, e, videoları gelmeyecek. E, sizden ricam var arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar yani. Hatırlayın. Unutmayın, hatırlayın. Benim bir yan kanalımda, yan kanalım daha var arkadaşlar. E, adı Ahmet Winner. Yani ona da gidip abone olsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Zaten altmış bir abone. Ahmet Winner yazdığından biraz aşağı indiğiniz zaman orada altmış bir abone. Bilmiyorum, belki abone çıkabilir, inebilir. Yani kanalın durumuna, durumuna göre. Yani Euro Truck Simulator iki gelecek dediğim gibi. Ondan sonra diğer mobil, mobil, mobil uygulama, simülasyon yani oyunu, tür oyunları falan gelecek. Ee, bakayım. Mesela oyunlarda mod, simülasyon oyunlarında mod falan yükleyeceğim. Modları tanıtacağız beraber. Mod, yani ben modları tanıtacağım. Siz de izleyeceksiniz. Ee, modun linkini de koyacağım tabii. İndirip de siz de oynayabileceksiniz. Ee, yani bu kadar. Yani kanalda böyle videolar gelecek. Kanalım açıklama kısmında da zaten yazıyor. Simülasyon, simülasyon türü içerikli videolar gelecektir. Bu videonun da böylece sonuna geldim. Geldik. Ee, bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın, hoşçakalın. Bay bay.